Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz Ahıskalı Meryem mutfağıma. Ben kışlık hazırlıkları yine de devam ediyoruz. Değerli takipçilerim, ben bugüne kadar her zaman böyle kullandığım, bu şekilde sakladığım e, bilgileri paylaşmak istiyorum. Kışlık hazırlıkları çok basit, pratik bir şekilde hazırlayabileceksiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde de hazırlayabileceğiz. İşte onlar için böyle domatesleri aldım. E, domateslerim benim kırmızıdır. Sadece burada biraz daha açık renkte çıkmış. Şöyle domatesleri alıyorum. Direkt e, rondonun içine bu şekilde kesiyorum. Yani kolay şekilde olabilmesi için. Değerli arkadaşlarım, eğer sizlerde böyle bir robot rende, ne bileyim blender yok ise e, böyle rendeleyebilirsiniz. O da yok ise küçük küçük doğrayabilirsiniz. Her bu şekiller hep kendinize kalmış. Siz nasıl isterseniz o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ben kabuklarını soymadım. Böyle rondodan geçirdim güzelce. Tamamını, hepsini. Şimdi onu bir e, cam kabının içerisine aldım. E, şimdi bunu böyle bir e, kağıt bardaklar aldım. Çünkü buzluğa koyacağımız için e, diğer bardaklar çatlayabilir. Ama bu bardaklar hem sağlamdır hem de e, buzluğa dayanıklıdır. Bunları böyle e, istediğimiz kadar dolduruyoruz. Doldurduktan sonra buzluğa atıyoruz. Buzlukta donuyorlar. E, sonrasını, devamını yine göstereceğim sizlere. Nasıl olduğunu göreceksiniz. Şimdi bunlar hazır oldu. Ben bunları şimdi buzluğa koydum. Şimdi diğer şekildesi böyle domatesleri istediğimiz şekilde böylesine sadece bu istediğimiz şekilde doğruyoruz. Bunu da mesela menemenlerde kullanabiliriz. Yemeklere işte istediğiniz etin yanında sos yapabilirsiniz. Siz kendi yapacağınız yemeğe bağlıdır. Bu şekilde bunu da böyle doğrayıp koyabilirsiniz. Bunu da böyle buzdolabı poşetinin içerisine ben böyle bir kevgirle aldım. Daha da pratik geldi bana. Bu şekilde hepsini böyle buz, buzdolabı poşetlerine doldurarak buzluğa atıyorum. Değerli arkadaşlarım, bir gün sonra ben sizlere bunların nasıl dondurduğumu göstereceğim. Göreceksiniz. İşte sonrasında bunlar da biraz böyle bir köy biberi kalmıştı. Bu biberleri de böyle değerlendireyim dedim. Kışın bunlar hepsi pahalı oluyor, bulamıyoruz. Ama elimizde hazır bulunur. Siz dilediğiniz şekilde bunları doğrayabilirsiniz. Küçük veya uzun şekilde. Bakın ben bu şekilde doğradım. Kolay ve pratik şekilde hatta. Bakın bu şekilde doğradığınızda çok da kolay ve pratik şekilde oluyor.
Evet, e, hepsini böyle doğradım. Sonrasında buzdolabı poşetine yerleştirdim. Siz de bunu e, bu şekilde hazırlayabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi e, bakın e, kapya biberi ben bu şekilde uzun uzun doğramıştım. Sonrasında hatta e, bu şekilde doğradım. E, sonrasında böyle yıkadım, kuruladım. E, dolmalık biber olacak şekilde bunu çıkarıyorsunuz. Bir iki üç dakika durduktan sonra hemen içerisine dolmalık biber olarak hazırlayabilirsiniz. İşte bu doğradığım yeşil biber. Sonrasında bu biberlerin böyle dolmalık şekilde yıkayıp kurulayıp onu da böyle buzdolabına poşetledim. Domatesler de bu şekilde dünkü doğradığım poşetteki domatesler buzluktaydı. Şimdi e, gördüğünüz gibi ne kadar da güzel hazır duruyor. Yani doğrayıp da zamanımızı kaybetmiyoruz. E, evet, e, şimdi bunlar da e, bu şekilde e, kağıt bardaklara döktüklerim. Dilerseniz kağıt bardakta da saklayabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde kolayca böyle bir iki dakika önce çıkarırsanız hemen içerisinden bardağın çıkabiliyor. Poşetleyebilirsiniz. Ben böyle poşetledim. Bardakları yıkadım, kuruladım. Bir daha yine kullanabilmek amacıyla çöpe atmadım değerli arkadaşlarım. Değerlendiriyoruz tabii ki her şeyi. Ekonomi etmemiz gerek. Gördüğünüz gibi bu şekilde kışlık hazırlığımız hazır oldu. Sizler de bu şekilde yaparsanız sizlere de kolay olur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. E, lütfen abone olursanız da sevinirim. İyi günler.